Merhaba, son günlerde yayınlarımıza konu ettiğimiz erişim engelleri konusunda Gelecek Partisi İzmir Milletvekili Mustafa Bilici'den önemli bir çıkış geldi. Konuyla ilgili haberi İzmir gazetelerinden aktaralım. Mustafa Bilici, kamuoyunda sansür yasası olarak bilinen beş bin altı yüz elli bir sayılı internet ortamında yapılan yayınların düzenlenmesi hakkında kanunun tümden yürürlükten kaldırılması için Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne kapsamlı bir kanun teklifi sundu. Aynı gün sosyal medya hesaplarının erişime engellenmesine ilişkin artan şikayetleri gündeme taşıyarak Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu'nun cevaplaması talebiyle bir soru önergesi de verdi. Çünkü B T K bu bakanlığa bağlı ve Bilici soru önergesinde ifade özgürlüğünü yasal görünümlü baskı mekanizmalarıyla boğmalarına izin vermeyeceğiz. beş bin altı yüz elli bir dijital devrin sansür anayasasıdır ve artık tarihe karışmalıdır dedi. Bu kanun iktidarın ifade özgürlüğünü değil, iktidarın tahammülsüzlüğünü koruyor ifadesi de yine Mustafa Bey'e ait. Bilici teklifin gerekçesinde beş bin altı yüz elli bir sayılı kanunun iki bin yedi yılındaki çıkış amacının çoktan aşıldığını, düzenlemenin artık birey hak ve özgürlükleriyle değil, siyasi denetim ve sansür anlayışıyla özdeşleştiğini vurguladı. Özellikle idari makamların hiçbir yargı denetimine tabi olmadan içerik çıkarma, erişim engelleme ve bant daraltma gibi araçlarla sosyal medyayı kontrol altına almasının demokratik toplum düzenine aykırı olduğunu belirtti. Ve kanun teklifinin gerekçesinde şu ifadelere yer verdi. beş bin altı yüz elli bir sayılı kanunun temel sorunlarının başında içerik çıkarma, erişim engelleme ve bant daraltma gibi ağır müdahalelerin idari kurumlar eliyle çoğu zaman yargı kararı olmaksızın uygulanabilmesi gelmektedir sorunların başında. Bu uygulamalar demokratik hukuk devletinde kabul edilmesi mümkün olmayan bir idari vesayet rejimi oluşturmakta, ifade, eleştiri ve muhalefet hakkını fiilen işlevsiz hale getirmektedir. Bilici ayrıca Anayasa Mahkemesi'nin beş bin altı yüz elli bir sayılı kanunun birçok maddesini iptal ettiğini ve bu iptallerin hukuk devleti ilkesine aykırı yapısal bir soruna işaret ettiğini söyledi.
Ki daha önceki yayınımızda Anayasa Mahkemesi'nin bu konuda bir sistem problemi olduğunu, kanundan kaynaklanan sorunlar olduğunu ve düzeltilmesi için meclise bildirimde bulunduğunu da aktarmıştık. Ve Bilici, bu kanunun sadece bazı maddelerini düzeltmek artık yeterli değildir. Tümden kaldırılmalı ve yerine özgürlük temelli yeni bir dijital haklar yasası konmalıdır, dedi. İktidara yakın hesaplar ve troller serbest, eleştirenler susturuluyor. İfadesi de yine Bilici'nin. Ve Bilici, bakana verdiği soru önergesinde son yıllarda sosyal medya platformlarında muhalif görüş bildiren kullanıcıların hesaplarının hiçbir gerekçe gösterilmeden erişime kapatıldığını, buna karşılık iktidara yakın medya organları ve sosyal medya trollerinin sınırsız biçimde propaganda yaptığına dikkat çekti. Gazetecilerin, muhalif siyasetçilerin, akademisyenlerin ve sivil toplum temsilcilerinin hesapları sistematik olarak kapatılırken, iktidarın çıkarlarına hizmet eden hesaplar her türlü nefret söylemini ve dezenformasyonu yayabiliyor. Bu çifte standardın hukukla hiçbir ilgisi yok. Bu keyfi uygulamaların yasal gerekçesi olarak beş bin altı yüz elli bir sayılı kanun gösteriliyor. Bu yüzden bu kanun gitmeden gerçek bir özgürlük alanı inşa edemeyiz. Soru önergesinde iki bin yirmi üç, iki bin yirmi dört ve iki bin yirmi beş yıllarında erişime kapatılan hesap sayısı, bu hesapların kimlere ait olduğu, kullanıcılara önceden bildirim yapılıp yapılmadığı ve iktidara yakın hesaplara yönelik herhangi bir işlem yapılıp yapılmadığı da soruldu. Ki bizim ikinci X hesabımızın engellenmesiyle ilgili olarak söz konusu mahkeme kararı hala elimize geçmiş değil. Elimize geçmediği için ezbere tahmine dayalı bir itiraz yaptık bir üst mahkemeye. Oradan da red cevabı geldi. Şimdi tekrar Anayasa Mahkemesi'ne başvuracağız. Öncekinde olduğu gibi. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi içtihatlarına da dikkat çeken Bilici, ifade özgürlüğü ihlallerinin uluslararası düzeyde Türkiye'nin demokrasi sicilini daha da zedelediğini vurguladı. AİHM çok net söylüyor. İfade özgürlüğü yalnızca düşünceyi dile getirme değil, aynı zamanda bilgiye ulaşma ve bilgi paylaşma hakkıdır. Demokratik bir hukuk devletinde böyle bir düzenleme var olamaz. Kanun teklifinde beş bin altı yüz elli bir sayılı kanunun yürürlükten kaldırılmasının ardından oluşabilecek yasal boşluğun önüne geçmek için meclise altı aylık bir geçiş süreci tanınıyor. Bu süre zarfında temel hak ve özgürlükleri önceleyen, yargı denetimine açık ve keyfi müdahaleleri önleyen yeni bir yasal çerçevenin hazırlanması çağrısı yapılıyor.
Bu arada yargı kararı olmaksızın diyor Mustafa Bey, sözüm ona yargı kararları var. Sulh ceza hakimliklerinin kararları var. Ama bunların hemen hemen tamamı kopyala yapıştır usulüyle basma kalıp gerekçelerle verilen kararlar. B T K'nın verdiği kararı otomatik şekilde ve hiç geciktirmeden onaylayan kararlar. Bunlara yargı kararı denilirse tabii. Ve Mustafa Bilici bu sadece bir yasa değişikliği değil, özgürlüklerin yeniden inşasıdır diyor ve açıklamasının sonunda şunları ifade ediyor. Bu sansür uygulamaları iktidarın eleştirilerden ne kadar rahatsız olduğunu gösteriyor. Ancak biz bu korku iklimine teslim olmak niyetinde değiliz. Halkın haber alma hakkını, düşünce özgürlüğünü ve dijital alandaki varlığını kararlılıkla savunacağız. Bu ülkenin muhalefeti susturulamaz. Mustafa Bilici'nin bu ortamda yapmış olduğu bu teklif ve bakana yönelttiği sorular son derece önemli. Ve bunlara özellikle kanun teklifine belki geliştirilecek tarafları olabilir. Kendi partisinin ve bütün muhalefetin sahip çıkması ve aynı şekilde sivil toplum örgütlerinin de destek vermesi gerekiyor. Çünkü artık bu erişim engelleri konusu çok çok çığırından çıkmış bir konu. Bu konudaki ağır ve gittikçe daha da ağırlaşan hak gasplarının sona erdirilmesi için bir ortak irade konulması ve ortak bir inisiyatif geliştirilmesi gerekiyor. İfade özgürlüğünün korunması, demokrasinin korunması ve hak ve hürriyetlerin korunması adına.